Arkadaşlar, <clears throat> günün sonunda bence özellikle buradaki kısımlar çok fazla böyle deşilip e, konuşulmadan, Enes'in kendi me- megafon gücü çok büyük olmasa, aramızda bunu mesela yaşayanlar var. E, ünlü olmayıp benzer şeyler yaşayanlar, düşünenler vardır. Ve bu adamlar atıyorum işte tedavi oluyor ya da artık düşünce tarzı değişiyor ya da kendini o şeyden çıkarıyor ya da bunu daha sağlıklı bir şekilde düşünmeye başlıyor. <clears throat> Belki burada düşünülen şeyler sağlıksız değil onlara göre. Mantıken bazılarının mantığına da yatıyordur. Ama işin içine sağlık da girince, buradakilerle harmanlanınca çok korkunç bir hale geliyormuş gibi oluyor. Biraz daha <clears throat> bence işi eee, hem ailesinin yönettiği, kendisinin yönettiği, en yakın arkadaşlarının, dostlarının yanında olduğu bir süreçten geçiyor olacak gibi düşünüyorum. Ve ondan sonra da yani burada her son bir yeni başlangıçtır aynı zamanda. YouTube'u dondursa, dondurduysa da vesaire <clears throat> eee, geri ne yapmak istiyorsa onu yapacağına inanıyorum. O yaşlardan bu yaşlara kadar neler yapmış adam. Bugün bunu da atlatır abi. Benim burada Enes'i aramam da, ara Enes'i diyorsunuz vesaire, tamam güzel diyorsunuz ama sadece bana konuşulma, izlenme vesaire bir şey getirmekten başka bir şey yapmaz. Ben de Enes'i bunun için kullanmam. Bunun için bugüne kadar aramızda bir şeyler konuştuysak karşılıklı yaptık. Onun haberi olmadığı bir yerde ben böyle bir şeye girmem. Çünkü sadece bu dediğim gibi bana fayda sağlayıp çocuğa yine bambaşka şeyler dedirtmeye yol açar insanlara. Ben de bir arkadaşıma bunu yapamam. O benim dostumdur. Yarın bir gün desinler ihtiyacı var, yine giderim. Ve yani burada bireysel olarak eee, üstümüze düşen şeyleri de yaparız. Enes sevenler olarak. Eee, diyorum ya hani ne olduğunu bilmiyorum. Hastalık konusu bilmem ne, o taraflara hiç hakim değilim. <clears throat> Hiç konuşmadık böyle şeyleri ama bugün görüyoruz. Aslında bence buraya kadar bile gelmemesi lazımdı. Bunu belki de ailesi öğrenmesin diye eee, bekletiyor. Hani bilerek şey yapıyorlardı. Süreç bitsin falan diye. Ama Enes'in paylaşımlardan dolayı o an sosyal medya gücü de var. Elinden de o an alınamadı. Alınmazsa belki özgürlük kısıtlaması mı oluyor? Ya da sağlıksız birinin elinden alınınca iyi mi oluyor? Bilemiyorum yani. Bunlar bize düşmez. Bunu profesyoneller düşünecek abi ve yapacak yani, uygulayacak. O yüzden biz ne desek yanlış olur. Ee, bizim dostumuz, kardeşimiz dediğimiz adamınla ilgili de tam kendi aramızda konuştuk, makaramızı yaptık. Yani bak adama diyorum ya.
Bak Enes Batur izliyor değil, Enes Batur yazayım. Ha bak daha üç ay önce Eray'la yüzleşiyor makara yayın. Orada da bak bir şeyler atıyordu ama daha normal bir şekilde konuşuyordu. Başka bir e, şeyde mesela Fight Club bilmem ne konuşmuşuz. Bak Eray Enes atışma bilmem ne diyor. Ebony One'la bir şeye babamla bana laf etti şey yaptı ama bunlar ay, insanların alınacağı şeyler değil yani. Yani tabii tabii geliyordu. Yasele Yasele başka hesap. Başka hesap değil la şey kendi sesli geliyordu. Yani sesli şekilde geliyordu. Ben Enes'le bunlardan sonra da en son konuştuğumda WhatsApp'tan bunlardan sonra bu zamanlardan sonra bir kere daha konuştum. Benden e, hani o zamanlar normal muhabbetimizi ettik. O zaman da aynı şeyleri söyledim. Kimsenin seni üzmemesi, üzmesine izin verme. İnsanlar şu anki durumu kullanır. Ee, böyle bir şey yaşanırsa da senin gücün kalmazsa da benim haberim olsun gibisinden bir konuşma da yaptım. Ee, zaten dostlarımla ilgili, yakınlarımla ilgili e, yakın zamanlarda hep kötü şeyler yaşadım. Ee, ve bir kötü şey daha yaşamak istemiyorum. Ee, bir- konuları da birbirine çok bağlamak istemiyorum ama yani durum bu yani. Ee, o yüzden burada kalkıp aramam etmem de tamam başında makaramızı yaptık ettik. Nereye kapıldıysa nereye ettiyse dediğim gibi bir gün e, eğer bizlik bir şey olursa bu mental çöküşün içerisinden kurtarmak için elimden geleni yaparım. Çünkü ben böyle olduğumda o bana elinden geleni yapmıştı. Bu da bu da büyük bir insanlıktı. O yüzden Enes'in kötü biri olmadığını net olarak biliyorum. Net olarak biliyorum. İşte Çorum'da onu mesela şey olarak bilemiyorsun. Git gör Enes'i lan. Şimdi görün, görünmek istiyor mu adam acaba?
Sana alkış yok anca finger snap.
Anladın mı?
No thanks.
Görüşmek istiyor mu acaba?
Dağıttın bizi be Kemal'im.
Ya da beni de mi başka düşünüyor? Doğru değil mi Noma? Yani psikolojisini bilemezsin yani. Bir bana da kızıyordu. Sonra bana mesela dertleşiyordu. İçi her zaman iyi bir insan, bunu biliyorum. Anladın mı? Yani <clears throat> o yüzden çok fazla böyle uzun uzun da ne yapacağız ne edeceğizden ziyade zaten profesyonellerin bir şey yapması gereken bir yerdeyiz yani. Gibi görüyorum ben. Bu bana da olabilirdi. Kabul etmeyebilirdim. Belki de oldu. Sadece ben çok sessiz yaşadım. Anladın mı? Çünkü hani bazı şeyleri anlayabiliyorum. Kafamda meçleyebiliyorum yani. Ben de kötü bir dönemden geçtiğimde e, ben de farklı bir kafaya girdiğim bir aralık oldu. Ve siz beni bir buçuk yıl, bir yıl görmediniz neredeyse mesela.
Yani olay burada psikoz geçirmesi mi, gerçekten alkolle bağlantılı bir şey mi?
Sana alkış yok anca finger snap.
Çünkü hepsi
No thanks.
Doğru diyon valla, biz de içi tertemiz bir insan olduğuna eminiz, Allah yardımcısı olsun.
olabilir, anladın mı?
Az önceki şaka yersiz oldu, konuya ortadan girdim K B.
Yok yok, biz de videonun başında bilmiyorduk bu arada. Biz videonun başında biz de hani makaramızı yaptık ama zaten Enes olsa da makarayı yapar. Yani hani çok ciddi konuşsak da aynı şekilde yapardık. O yüzden bunun da bir ekstra bir şey etkileyeceğini düşünmüyorum. Ee, hem chat'im adına hem kendi adıma da başta yanlış bir şey konuştuysak vesaire de özrümüzü di- dileyelim tabii ki şimdiden. Hani bu belki açacak hani ya böyle böyle yapmışlar falan filan diyecek kendi içinde. Ee, o bakar çünkü buralara da. Her şeyi alkole vurmayın. Alkol tüm dünya alıyor madde. Kanka böyle bir şey değil Memo. Tüm dünya bir şey kullanıyor olabilir ama o bir şeyi kullandığında, aldığında sende yarattığı etkiyle bir milyon kişiyle yarattığı etkiyle bir kişi arasında çok büyük fark olabilir. Anladın mı? Mental olarak sağlıksız bir döneminde adam bunu kullanır. Psikoz geçirdiği bir dönemde içer, başka yansır. Anladın mı? Her şey olabilir ya. Verilmiş bir ilacı, doktorun verdiği bir ilacı bile fazla kullanmaktan olabiliyor bunlar. Anladın mı? <clears throat> O yüzden şimdi hani bunu konuşmak bizi yani bir, bir şey de kazandırmaz ki. Ne konuşacağız ki? Kötülesek bir şey kazandırmaz. İyimser yaklaşsak, yaklaşsak bir şey kazandırmaz. Yani anlamsız yani. Ama yani şöyle tahmin edilen gibi bir şeyse, psikoz ve atak durumuysa bu.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks.
Arkadaşlar madde falan olmak zorunda değil, doktor reçetesiyle alınan ilaçlar bile ne kadar ağırdır bilemeyiz.
Aynen öyle Noma. Çünkü benzeri bir şeyi hiç isim vermeden şey yapmadan eee, söyleyeceğim. Eee, bir büyüğümde yaşadım. Eee, benden yaşça çokça büyük, çokça bilgili, çokça hayatı yaşamış bir insanda da gördüm. Eee, sonuçları ve yaşadıkları bambaşka oluyor. Onun gördüğü şeyler bambaşka oluyor. Ve sen hiçbir türlü ona o gerçekliği ikna ede- ettiremiyorsun abi. Yani hiçbir türlü ama. O ona yani bu iPhone telefon, o buna Samsung diyorsa Samsung abi. Bunu yani profesyoneller harici ya da o beynini yatıştıracak, o psikoza halise girmesini engelleyecek şeyler harici, ilaçlar harici düzeltebilen olmuyor. Ben görmedim. Ya da kendi kendine bir köşeye çekildi de bir tatile gitti geldi düzeldi psikoz. Öyle bir şey olmuyor. Hep bu bir atak belli bir dönemlerde tak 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 ortaya çıkıyor yani. Kemal ben de özel reçeteli ilaç kullandım. Rengini belirtmeyeceğim. Başka kafalara girdim. Sorgulama. E S intihara yakınken hastanede yattım. Aa, mesela bak Dipro'yu anlayabilen ee, nasıl hak veriyor yani gördüğünüz gibi.
Psikolog bu adamlar ne yapabilir? En fazla nasılsın der. İşte ey nasıl Sude bak şeyi diyorum. Nasılsın demem bile belki kötü ya. Şimdi bir profesyonel bana Kemal nasılsın diyebilirsin şu anda dediği anda nasılsın demem lazım. Bundan an, hani bu depresyon, depresyon mu, psikoz mu, alkole bağlı bir şey mi? Şu, yani hiçbir şey bilmiyoruz. Anladın mı baktığında? Aynen öyle. Bu durumda yapacağımız tek şey bir şey olduğunda herhangi bir şeyde yanında olmaktır arkadaşımızın, dostumuzun. Ki bunu da Enes'i tanıyan bilen, Ene, hani herkes yapar yani. Çünkü Enes'in herkese iyiliği dokunmuştur abi. Ben daha Enes'i şöyle bir şey de görmedim. Onu indirin. İşte o geçemez beni. Şöyle olsun falan. Hiç görmedim. Yıllardır tanırım, yıllardır ederim. Beraber içerikler de yaptık. Birçok kişiye dokundu. Dokunduğu kişiler hep yükseldi. Yükseldikten sonra da e, hep yalnızlaştı Enes. Hani hep dokunduğu kişiler yükseldi ve dokunduğu kişiler onu sattı gibi bir şey oldu kendi kafasında bir yandan da. E bu da çok ağır. Yani ben bir iki arkadaşıma böyle düşünüp neler dedim şu platformda. Hepiniz ayıp ettiniz dediniz, bir şey dediniz ama öyle abi, o süreç öyle geçiyor yani, anladın mı? Şimdi bu adamı da şöyle düşün yani. Kaç kişiyi çıkardı bu adam ve hiçbiri yanında olmadı. Yarın hatta çıkarıp ünlü ettiği kişiler salladı bu adamı. Anladınız mı? Yani benzeri durumları hissettiğim, onun kadar şey yaşamadım, ağır yaşamadım ama hissettiğim için anlayabiliyorum. Ee, kaç yıl video atmadı hala top birde. Aynen öyle. Yani dediğim gibi birçok arkadaş olayı da şimdi ailen senden uzaktaysa, sevgilinden ayrılmışsan, bir de arkadaşın tarafından bıçaklanmış gibi, sırtından bıçaklanmış gibi hissediyorsan, sırf izlenmeler, bilmem neler, para kazanmak için ve artık günün sonunda sen yalnız kalıyorsan, artık yalnız çözüm bulmaya başlıyorsun ve yalnızlık seni habire daha derin bir yalnızlığa itekliyor. Bir bağımlılık gibi bir şey oluyor. Ve artık kimsenin seni sana bir şey anlatamadığı bir kafaya girmeye başlıyorsun. Anladınız mı? İzleyiciler o sırada laf ediyor. Enes çocuk bilmem ne şu bu. Yani düşünsenize yaşadığı şeyi bir genel psikolojiyi. Yani bu harbiden bu yalnızlığı çok iyi anlayabiliyorum yani. Oradaki yalnızlığı çok iyi anlayabiliyorum. Yalnızlaştıkça da sen de artık o depresyonla birlikte, psikolojik rahatsızlıklarla birlikte herkesin hayatın her bak her gün yaşadığın güzellikleri geç, bilmem neyi geç, herkesin sana ters olduğunu düşünmeye başlıyorsun.
Başlıyorsun yani. Düşüne, tek düşünüyorsun çünkü. Hani bir versus binlerce kişi gibi geliyor. En iyisi sensin. Sendin. Bir şeyleri yarattın, var ettin. Ondan sonra büyüttün. O büyüttüğün şeyler de sana bir gün ters döndü. En kötü zamanda bile olmadı. Dışlanıldın, iteklendin. E ne olacaktı? Ne olacaktı abi? Yani çoğu üzülmeye de ben gerçekçi bakamıyorum. Kusura bakmayın. O adamlar da arkadaşlarım. Kötü şey bahsedenler de ar- arkadaşlarım. Ama zamanında mesela kötü davranıldı ve gerek yokmuş, anladınız mı şimdi? Yani influencer, YouTuber, dizi oyuncusu herkes hata yapabilir. Herkes kötü şeyler yaşayabilir. Sadece çok ünlü diye çok fazla linç yiyor. Bir megafon elinde diye çok kişiye duyurabiliyor birden o yanlışı. Bu yanlışları ben de yaptım. Aynı şekilde ben de hiç yani hiç tahmin etmediğim linçler yedim mesela. Hiç hak etmediğimi düşündüğüm, niye bana böyle yaptılar dediğim linçler yedim kendi evimde otururken. Ve o gün ben biliyorum mesela alacağım, aldığım kararları. Bak o günkü a- yaşadığım psikolojik şeyler, hani beş yıllık bir izleyicimin dahi beni tanıyamaması, ben sırf yanlış konuştum diye. Bir kere yanlış konuştum ha. Bir cümle. İki cümle olsun hadi. Başka hiçbir hatam, hiçbir kimseye zararım zaten dokunmadı. Zararım da kendimeydi. Ama bak bugün dönüp baktığında aylarımı, yıllarımı aldı mesela. Hani bu iradeyle düzelttim, düzelmiş denilen kendine müzisyen bugün bu. Bir de bu adamın yaşadığını düşünün. Anladınız mı? O yüzden hak verdiğim yerler var maalesef. Ee, yapılan bir takım şov amaçlı şeyleri de böyle görebiliyorum yani. Ee, varsın olsun, iyi olacaksa, Enes'in iyiliğine olacaksa şov olmuş olsun. Ona da yapacak bir şey yok. <clears throat> Aynen biz Toktil linci yedi. Ya her şeyi yedik yani. Başlarda yine aynı şekildeydi. Yani ya an- anlayabiliyorum ya. Kafadaki sesler aga.